Merhaba arkadaşlar, sayı kümelerine devam ediyoruz. Bu bölümde önce sayı kümelerini kısaca hatırlatacağız. Ardından konuyla ilgili değişik sorular çözdükten sonra videomuzu bitireceğiz. Başlıyoruz. Rakam nedir? Rakamlar sayıları ifade etmeye yarayan sembollerdir. Şu anda onluk sistemi kullandığımız için rakamlarımız da 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9'dan oluşuyor. Yani en büyük rakamımız 9, en küçük rakamımız 0. Geldik doğal sayılara. Doğal sayılar sıfırdan başlayıp 1, 2, 3 şeklinde sonsuza doğru devam eden sayılardır. Bu sayıların oluşturduğu kümeye de doğal sayılar kümesi diyoruz. Sıfırın dışındaki doğal sayılara sayma sayıları deniyor. Birden başlayıp sonsuza doğru devam eden sayılara da sayma sayıları diyoruz. Doğal sayıların içerisine eksi 1, eksi 2, eksi 3 şeklinde sonsuza doğru devam eden, eksi sonsuza doğru devam eden sayıları eklediğimizde yeni çıkan sayı kümesine tam sayılar kümesi diyoruz. Tam sayılar kümesine baktığımızda sıfırın sağındakiler pozitif tam sayılar, solundakiler negatif tam sayılar. Bu durumda tam sayılar negatif tam sayılar birleşim, sıfır birleşim, pozitif tam sayılar şeklinde ifade edilebilir. Sıfır ne negatiftir ne de pozitiftir. Sıfır nötrdür. Buna da dikkat ediyoruz. Her doğal sayı aynı zamanda bir tam sayıdır. Yani doğal sayılar tam sayıların alt kümesidir. Bunu da yazalım. Doğal sayılar alt kümesidir. Tam sayılar diyoruz. Geçiyoruz rasyonel sayılara. Rasyonel sayılarda arkadaşlar A ve B birer tam sayı olmak üzere A bölü B şeklinde ifade edilen sayılardır. Burada B'nin kesinlikle sıfırdan farklı olması gerekiyor. Eğer B sıfıra eşit olursa ifade tanımsız olur. Rasyonel sayılara örnek olarak 2 bölü 3, 5 bölü 4, eksi 7 bölü 2, eksi 1, 0, 7 bunlar örnek olarak verebiliriz. Her tam sayı bir rasyonel sayıdır. Yani tam sayılar rasyonel sayıların alt kümesidir. Bunu da yazalım. Tam sayılar alt kümesidir. Rasyonel sayılar dedik. Geçiyoruz arkadaşlar irrasyonel sayılara. A ve B birer tam sayı olmak üzere A bölü B şeklinde ifade edilemeyen sayılara irrasyonel sayılar denir. İrrasyonel sayılar aynı zamanda ondalık kısmı sınırsız ve devrisiz olan sayılardır. Bu ne demek? Her rasyonel sayının arkadaşlar virgülden sonraki kısmı mutlaka devreder. Mesela 2,3 dedik. Bu bir rasyonel sayı. Burada peki ne devrediyordur? 0. Bakın bunun aslında yanında devamlı 0 var. Başka bir tane yazalım. 2,725 725 ne yapıyor burada? 725 devrediyor. İrrasyonel sayılara baktığımızda irrasyonel sayılarda böyle bir devir söz konusu değildir.
İrrasyonel sayılar virgülden sonra kesinlikle devretmez. Peki örneklerimize bakalım. Karekök 2, karekök 3, karekök 7. İrrasyonel sayılar arkadaşlar kökten çıkmayan sayılardır aslında. Karekök 5'e bakalım. Kökten çıkıyor mu? Çıkmıyor. Demek ki bu bir irrasyonel sayı. Bir irrasyonel sayı herhangi bir rasyonel sayı eklediğimizde veya çıkardığımızda bulduğumuz yeni sayı nedir? İrrasyonel sayıdır. Aynı buradaki örnekte olduğu gibi. Karekök 5 bir irrasyonel sayı, 2 bir rasyonel sayı. İkisinin farkını aldık. Bulduğumuz sayı nedir? Bir irrasyonel sayıdır. Demek ki bir irrasyonel sayıya bir rasyonel sayı eklersek veya çıkartırsak bulduğumuz sayı da nedir? Bir irrasyonel sayıdır. Sıfırdan farklı bir rasyonel sayıyla irrasyonel sayıyı çarparsanız bulduğunuz sayı nedir? Bir irrasyonel sayıdır. Bakın özellikle söylüyorum. Sıfırdan farklı diyorum. Sıfırdan farklı bir rasyonel sayıyla irrasyonel sayıyı çarparsanız bulduğunuz sayı nedir? Bir irrasyonel sayıdır. Şimdi geçiyoruz reel sayılara. Reel sayılarda arkadaşlar rasyonel sayılarla irrasyonel sayıların birleşiminden oluşur. Rasyonel sayılar irrasyonel sayıların kesişimi boş kümedir. Yani şöyle diyebiliriz. Rasyonel sayılar kesişim, irrasyonel sayılar eşittir boş küme. Yani bu iki küme ayrı kümelerdir. Şimdi bunlar arkadaşlar bu kümeleri bir de Venn şemasıyla gösterelim. Venn şemasıyla bu şekilde gösterebiliriz. Doğal sayılar tam sayıların alt kümesidir. Tam sayılar da rasyonel sayıların alt kümesidir. Rasyonel sayılarla irrasyonel sayıları birleştirdiğimizde de ortaya çıkan küme nedir? Reel sayılar kümesi. Yani doğal sayılar tam sayıların alt kümesi, tam sayılar rasyonel sayıların alt kümesi, rasyonel sayılar da reel sayıların alt kümesi. Reel sayılar bütün bu kümelerin hepsini kapsıyor. İrrasyonel sayılar da reel sayıların alt kümesidir. Daha önce söylemiştik. Rasyonel sayılarla irrasyonel sayıların kesişimi nedir? Boş kümedir. Sayı kümelerini kısaca hatırlattık. Şimdi de bu konuyla ilgili hazırladığımız soruların çözümlerine başlıyoruz. İlk sorumuza bakalım arkadaşlar. A, B ve C birer tam sayı olmak üzere aşağıda verilen ifadede A ile B'nin çarpımı ve B ile C'nin çarpımı şekillerle gösterilmiştir. Bu durumda A artı B artı C'nin en büyük değeri en küçük değerinden kaç fazladır? A çarpı B eşittir 36, B çarpı C eşittir 48. A artı B artı C'nin en büyük tam sayı değerini bulmak istiyoruz. A, B, C'ye pozitif değerler vermemiz lazım. En büyük değer almasını istiyorsak arkadaşlar B'ler ortak ve B'lerin yerine 1 yazıyoruz. Bu durumda A ne olur? 36, B1, B1, C de 48 oldu. Bunları toplarsak 36 artı 1 artı 48 eşittir 85 oldu. Demek ki A artı B artı C'nin en büyük tam sayı değeri 85. Geldik en küçük tam sayı değerine. A çarpı B eşittir 36.
B çarpı C eşittir 48. Bu durumda A, B ve C yerine negatif değerler vermemiz lazım. Tam sayılardan bahsediyoruz. Negatif değerler verebiliriz. Peki ne vereceğiz B yerine? Eksi 1 vereceğiz. B yerine eksi 1 verirsek A eksi 36 olacak. Çünkü eksi ile eksinin çarpımı artı olur. B yerine yine eksi 1 verdim. C'de eksi 48 oldu. Bunları topladığımızda eksi 36 eksi 1 eksi 48 eşittir eksi 85 yaptı. Bizden bu ikisinin farkını istiyor. Yani 85 eksi eksi 85 dersek eksi ile eksinin çarpımı artı. 85 artı 85 oldu. Bu da eşittir 170. Bu sorunun çözümü tamam. Geçiyoruz arkadaşlar ikinci sorumuza. Aşağıdaki şekilde komşu daireler içinde yazılı olan sayılar arasında yazan işlem uygulanıyor. Ve çıkan sonuç oklarla gösterilen daireye yazılıyor. Buna göre k kaçtır? Eksi 7 ile 17'yi topluyoruz. Ne yaptı? 10. Yazıyoruz. 17 ile eksi 5'i topladık. Ne yaptı? 12 yaptı. Bunu da yazdık. Eksi 5 eksi eksi 9. Ne yapar? Eksi eksinin çarpımı artıdır. Eksi 5 artı 9 4 oldu. Devam ediyoruz. 10 ile 12'yi çarptık 120. 12'den 4 çıkardık 8. 120'yi 8'e böldük 15. Demek ki cevabımız 15'miş arkadaşlar. Geçiyoruz 3. soruya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8 sayılarının tamamı aralarında toplama veya çıkarma sembolleri bulunan şekildeki 8 dairenin içine her dairenin içinde birer sayı olacak şekilde yerleştirildiğinde elde edilen işlemin sonucu 8 olmaktadır. Buna göre K çarpı L kaçtır demiş. Şimdi şunlara bakın. Şunlara biz kısaca A diyelim. A eksi K eksi L eşittir 8. Peki bunların toplamı neye eşit? Yani 1'den 8'e kadar olan sayıların toplamı 1 artı 2 artı nokta nokta 8 dedik. Bunları n çarpı n artı 1 bölü 2 ardışık sayıların toplamından 8 çarpı 9 bölü 2 eşittir 36 diye yazabiliriz. Bu durumda A artı K artı L eşittir ne yaptı? 36. Birincisini eksiyle çarpıp bunları alt alta toplarsak eksiyle çarpıyoruz. Eksi artı oldu, artı oldu, eksi oldu. Bunları topluyoruz. Topladığımızda şunlar gidiyor. Ne yaptı? 2 parantezin bakın 2K artı 2L eşittir 36 eksi 8 ne yaptı? 28. 2 parantezinde K artı L eşittir 28 ise K artı L eşittir ne yaptı? 14.
Buradaki sayılardan hangi ikisinin toplamı 14 yapar bakıyoruz. 8'de 6. Bu durumda K ve L'nin birinin 8, diğerinin 6 olması gerekiyor. Çarptığımız zaman da 6 çarpı 8 eşittir 48 oldu. Bu da tamam. Geçiyoruz arkadaşlar dördüncü soruya. X, Y ve Z birer negatif tam sayı olmak üzere 2x eşittir 3y ve 2y eşittir 3z olduğuna göre x artı y artı z en çok kaç olur? Burada y'ler ortak. Y'lerin katsayılarını eşitliyoruz. Nasıl eşitleriz? Birinci eşitliği 2 ile genişletiriz. İkinciyi de 3 ile. Bu durumda 2 ile 2'yi çarptık 4. 4x eşittir 2 ile 3 çarptık 6y. İkincisine geldik. 3 ile 2'yi çarptık 6y oldu. 3 ile 3 çarptık 9y. Yani 4x eşittir 6y, o da eşittir 9y. 4, 6 ve 9'un en küçük ortak katları nedir? 36. Bunları 36 eşitleyebiliriz. Bu durumda x yerine 9k yazarız. Y yerine 6k 36 olması için z yerine de 4k yazdık. 9k, 6k ve 4k'nın birer tam sayı olmasını istiyoruz. K yerine verebileceğimiz en büyük tam sayı değeri nedir? Negatif tam sayılardan bahsediyoruz. Dolayısıyla en büyük negatif tam sayı değeri nedir? Eksi 1'dir. Demek ki k yerine eksi 1 yazmalıyız. Bu durumda x eşittir eksi 9, y eşittir eksi 6 ve z eşittir eksi 4 olur. Yani x, y ve z'nin alabileceği en büyük değerler bunlar. Bunları topladığımızda x artı y artı z eşittir eksi 19 oldu. Demek ki x artı y artı z'nin alabileceği en büyük değer eksi 19. Bu da tamam. Geçiyoruz arkadaşlar 5. soruya. 2, 4, 6 ve 12 sayılarının tamamı yukarıdaki dairelere her dairede bir sayı olacak şekilde yerleştirildiğinde işlemin sonucunu yazacağımız mavi dairenin içine yazabileceğimiz en büyük sayı kaç olur? Bunu işlem sırasına dikkat ederek çözmemiz lazım. Şimdi bakıyoruz. Şurada bir çarpma işlemi var. Önce çarpma işlemini yapacağız. Parantez yoksa çarpma ve bölme işlemlerini gördüğümüzde bunlar yan yanaysa sırasıyla yapıyoruz işlemleri. Peki çarpımın değerinin en büyük olması için kaç verebiliriz? Buraya 6 yazalım. Buraya da 12. Şimdi böleceğimiz değerin de küçük olmasını istiyoruz. Bu durumda buraya da en küçük geriye kalan sayılardan 2 ve 4 var. 2 alıyoruz buraya. 4'ü de en başa yazdık. 4 artı 6 çarpı 12 bölü 2 eşittir diyoruz. 4 artı 6 ile 12'yi çarptık 72. 2'ye böldük 36. 4 artı 36 eşittir 40 diyoruz. Demek ki mavi dairenin içerisine 40 yazacağız.
Bu da tamam. Geçiyoruz arkadaşlar 6. soruya. Yukarıda verilenler doğrultusunda B eksi A kaçtır? Buradaki işlemleri işlem sırasına dikkat ederek yapmamız lazım. Peki işlem önceliği nasıldı? Onu kısaca hatırlatalım arkadaşlar. Öncelik sırası şöyle. Birincisi parantez içi, 2 üslü veya köklü işlemler, 3 çarpma veya bölme, 4 toplama veya çıkarma. Şimdi A'ya bakalım. Önce parantez içini hallediyoruz. Yani şurasını. Eksi eksinin çarpımı nedir? Artıdır. Eksi 48 artı eksi 24 dedik. Bölü eksi 8 artı 2 yazıyoruz. Eksi 8 artı 2. Eşittir dedik. Eksi 48 yine aynen yazdım. Eksi 24 bölü eksi 8 artı 2 ne yaptı? Eksi 6. Çıkarma ve bölme işlemi var. Önce bölmeyi yapıyoruz. Eksi 48 eksi 24'ü eksi 6'ya bölersek eksinin eksiye bölümü artı 24 bölü 6 ne yaptı? Artı 4. Eksi 48 artı 4 eksi 44 oldu. Bu tamam. Geçiyoruz B'ye. Önce parantez için hallediyoruz. Eksi 48 eksi 24 ne yapar? Eksi 72 yazıyoruz. Eksi 72 bölü eksi 8 eksi eksi çarptık artı 2. Bölme var, toplama var. Önce bölmeyi yapıyoruz. Eksi 72 eksi 8'e bölersek eksinin eksiye bölümü artı. 72 bölü 8 ne yaptı? 9 artı 2 eşittir 11. A'yı da B'yi de bulduk. Bizden B'nin A'dan farkını soruyor. 11 eksi eksi 44 dedik eşittir. Eksi eksi artı oldu. 11 artı 44 eşittir 55 dedik. İşaretledik. Geçiyoruz arkadaşlar 7. soruya. Yukarıda verilen kutulardan kaç tanesinin içindeki sayı rasyonel sayıdır? Birincisine bakıyoruz. 2 karekök 3. Karekök 3 bir irrasyonel sayı. Bunu ben bir rasyonel sayıyla yani 2 ile çarptığım zaman sonucu ne oldu? Bir irrasyonel sayı olur. Bunu işaretledik. Bu irrasyonel sayıymış. Geldik ikincisine. Karekök 81 9'a eşit. Eksi 7 bölü 9 bir rasyonel sayıdır. Bunu da yazdık. 2,4 4 devrediyor. Biliyorsunuz devirli sayılar nedir? Rasyonel sayı. Dolayısıyla bunu da işaretledik. Geldik dördüncüsüne. 3 kök 5 bir rasyonel sayı. İrrasyonel sayıyla rasyonel sayıyı toplarsak veya çıkartırsak sonuç irrasyonel sayı olacak. Bu da bir irrasyonel sayı. Beşincisine bakıyoruz. Payı iki parantezine alırsak iki parantezinde 1 eksi 2 karekök 3 oldu. Paydayı da eksi parantezine alalım. Eksi parantezinde 1 eksi 2 karekök 3 diye yazabiliriz. Sadeleştirirsek bunları eşittir ne yaptı? Eksi 2. Dolayısıyla bu da nedir? Bir rasyonel sayıdır. Bunu da yazdık. Geldik pi eksi 3'e. Pi bir irrasyonel sayı. İrrasyonel sayı ile herhangi bir rasyonel sayıyı topladığımızda veya çıkardığımızda sonuç irrasyonel sayı oluyordu. Bu da bir irrasyonel sayıymış. Peki hangileri rasyonel? Bakalım şimdi.
Bu vardı, bu vardı, bir de bu. Yani 3 tane. İşaretledik. Geçiyoruz arkadaşlar 8. soruya. X ve Y birer tam sayı olmak üzere 2x artı 6 karekök 7 eksi 5 eksi y karekök 5 ifadesi bir rasyonel sayı olduğuna göre x artı y kaçtır? Karekök 7, karekök 5. Karekök içerisindeki sayılar birbirinden farklı. Bunun bir rasyonel sayı olmasını istiyorsak bu ikisinin de katsayısını sıfıra eşitlememiz lazım. 2x artı 6 eşittir 0 diyoruz buradan. 2x eşittir eksi 6. Her iki tarafı 2'ye böldük. X eşittir eksi 3 oldu. 5 eksi y eşittir 0 dedik. 5 eşittir y oldu. Ne diyor? X artı y kaçtır? Eksi 3 artı 5 eşittir 2 oldu. İşaretledik. Geçiyoruz 9. soruya. A ve B birer reel sayı olmak üzere 2x artı 3y eşittir 2 karekök 30 olduğuna göre x çarpı y'nin en büyük değeri kaçtır? Toplamları verilen iki terimin çarpımının en büyük olması için bu iki terim arasındaki farkı en az almak lazım. Hatta mümkünse eşit almak lazım. Burada bunları eşit alacağız. Yani 2 karekök 30'un yarısı nedir? Karekök 30. Diyoruz ki 2x eşittir karekök 30 ve 3y eşittir karekök 30. Bunları çarparsak yani 2x çarpı 3y eşittir karekök 30 çarpı karekök 30. Bu durumda 2 ile 3 çarptım. 6xy oldu. Eşittir karekök 30'da karekök 30 çarparsak 30 yapıyor. Bu durumda x çarpı y eşittir 30 bölü 6 yani 5. Demek ki x çarpı y'nin en büyük değeri nedir? 5'tir. Bu da tamam. Geçiyoruz arkadaşlar 10. soruya. Yukarıda verilen ifadelerden hangileri doğrudur? Birincisine bakıyoruz. X irrasyonel sayısına şöyle yazalım. Y sayısını eklediğimizde artı y diyoruz. Eşittir z diyelim. Sonuç rasyonel sayı oluyormuş. Sonuç bir rasyonel sayı. Y kesinlikle irrasyonel sayıdır diyor arkadaşlar. Bir defa irrasyonel sayıyla rasyonel sayı, ya y yerine rasyonel sayı yazarsak irrasyonel sayı ile rasyonel sayının toplamı nedir? İrrasyonel sayıdır. Dolayısıyla y'nin kesinlikle rasyonel olma şansı yok. Dolayısıyla y kesinlikle irrasyonel sayı olmalı. Birincisi doğru. Geliyoruz ikincisine. X ve y birer tam sayı olmak üzere y eşit değildir 0. Bunu da hemen şöyle parantez içinde yazalım. Pi sayısı x bölü y şeklinde ifade edilebilir. Pi nasıl bir sayı? İrrasyonel sayı. İrrasyonel sayılar x ve y birer tam sayı olmak üzere x bölü y şeklinde ifade edilemezler. Dolayısıyla bu yanlış. Bunun hemen üstünü çizdik. Geliyoruz üçüncüsüne. 2 karekök 3 sayısını sıfırdan farklı bir rasyonel sayıyla çarptığımızda bulunan sayı kesinlikle bir irrasyonel sayıdır. Doğru. Herhangi bir irrasyonel sayıyı sıfırdan farklı bir rasyonel sayıyla çarparsak kesinlikle sonuç bir irrasyonel sayı olur. Bu da doğru.
Demek ki birinci ve üçüncü doğru, yani cevap C seçeneği. Bu da tamam arkadaşlar. Geçiyoruz 11. soruya. Aşağıdakilerden kaç tanesi doğrudur? Önce bu kümeleri bir Venn şemasıyla gösterelim arkadaşlar. Birincisine bakalım. İrrasyonel sayılar tam sayıların dışındaki kümenin alt kümesidir demiş. Tam sayıların dışına baktığımızda şöyle irrasyonel sayıları kapsadığını görüyoruz. Dolayısıyla birincisi doğru. Geldik ikincisine. İkincisine bakıyoruz. Z kesişim, yani tam sayılar kesişim Q fark N, yani doğal sayının dışındaki rasyonel sayılar. Onu da şöyle alalım. Şöyle maviyle gösterelim. Şurası mı oldu arkadaşlar? Şöyle yaptık. Bu durumda hem maviye hem de yeşile boyadığımız bölge şurası. Bakın şöyle gösterelim burayı. Burası da tam sayılar fark doğal sayılar. Doğal sayının dışındaki tam sayılar nedir? Negatif tam sayılar. Doğru. Bu da doğru. Geliyoruz üçüncüsüne. Üçüncüsünü de şöyle gösterelim. Şunu hatırlayalım arkadaşlar. Neydi? A kesişim B'nin tümleyenini biz A fark B diye yazıyorduk. Dolayısıyla Z kesişim negatif tam sayıların tümleyenini de Z fark negatif tam sayılar diye söyleyebiliriz. Bu durumda negatif tam sayıların dışındaki tam sayılar nedir arkadaşlar? Doğal sayılar. Çünkü tam sayılardan negatif tam sayıları çıkartırsak sıfırdan başlayıp sonsuza doğru devam eden sayılar karşımıza geliyor. Bunlar da nedir? Doğal sayılardır. Bu da doğru. Geçiyoruz dördüncüsüne. Tam sayılar ve irrasyonel sayılar ayrık kümelerdir demiş. Doğru. Çünkü tam sayılar rasyonel sayıların alt kümesi. Rasyonel sayılarla irrasyonel sayıların kesişim kümesi boş küme olduğuna göre tam sayılar irrasyonel sayıların kesişim kümesi de boş kümedir. Dolayısıyla bu iki küme ayrı kümelerdir. Bu da doğru. Geldik beşincisine. İki farklı reel sayı arasında sonsuz tane reel sayı vardır. Doğru. Herhangi iki farklı reel sayı arasında arkadaşlar sonsuz tane reel sayı vardır. Demek ki bunların beşi de doğruymuş. Geçiyoruz arkadaşlar 12. soruya. Yanda kare fayanslardan oluşan dikdörtgen zeminde AB eşittir karekök 108 metre olduğuna göre bu dikdörtgenin çevresini bulmak isteyen bir kişi aşağıdaki irrasyonel sayılardan hangisinin yaklaşık değerini bilmelidir? Kare fayansların bir kenarına A birim diyelim. Bu durumda AB ne eşit olur? 8A'ya yazdık. 8A dedik. AD'ye baktığımızda 4 tane kenar var. Dolayısıyla 4A oldu. Çevre eşittir diyoruz. 2 çarpı 8A artı 4A dersek ne yaptı? 24A.
AB yani 8A karekök 108 olduğuna göre 8A eşittir karekök 108. Bu durumda 24A eşittir 3 ile çarpmamız gerekiyor. 3 karekök 108 yaptı. Peki eşittir dedik 3 çarpı karekök 108'i 36 çarpı 3 diye böyle yazarsak 36 6 diye çıkar. 6 kere 3 18, 18 karekök 3. Demek ki çevreyi hesaplayabilmek için karekök 3 irrasyonel sayısının yaklaşık değerini bilmek lazım. Yani cevap B seçeneği. Geçiyoruz arkadaşlar 13. soruya. X bir reel sayı olmak üzere 3xy artı x eşittir x kare eksi 12 artı 18y. X'in hangi değeri için y bir reel sayı belirtmez? Y'yi x'e bağlı olarak yazmaya çalışalım. 18y'yi sol tarafa alıyoruz. X de sağ tarafa. 3xy eksi 18y eşittir x kare eksi x eksi 12 oldu. Eşitliğin sol tarafında y parantezini alırsak ifadeyi, y parantezinde 3x eksi 18 eşittir x kare eksi x eksi 12. Bu durumda y eşittir. Eşitliğin her iki tarafını 3x eksi 18'e böldüğümüzde x kare eksi x eksi 12 bölü 3x eksi 18 oldu. Yani çarpım durumundaki 3x eksi 18'i eşitliğin sağ tarafına böl olarak attık. Şimdi x'in hangi değer için y bir reel sayı belirtmez demiş. Burada paydayı sıfır yapan değerler için ifade tanımsızdı. Yani bir reel sayı belirtmiyordu. Dolayısıyla 3x eksi 18 eşittir 0 dersek 3x eşittir 18, x eşittir her iki tarafı 3'e böldük 6. Demek ki x yerine 6 yazdığımızda ifade tanımsız oluyor. Yani y bir reel sayı belirtmiyor. Cevap nedir? 6. Geçiyoruz arkadaşlar 14. soruya. İfadelerinden hangileri daima doğrudur? Birincisine bakıyoruz. A kare bir tam sayı ise A bir rasyonel sayıdır demiş. Bu daima doğru mudur? Hayır. Çünkü A yerine ben karekök 2 yazsam karekök 2'nin karesi eşittir 2 bir tam sayı oldu. Dolayısıyla A bir rasyonel sayıdır. Daima sağlar diyemiyoruz. Bu olmadı. Geldik ikincisine. A karekök 5 rasyonel sayı ise A irrasyonel sayıdır demiş. Bu her zaman sağlanır mı? Sağlamayan değer var mıdır? Evet vardır. Nedir? A yerine biz 0 yazarız. A yerine 0 yazdığımız zaman 0 ile karekök 5'in çarpımı, yani A eşittir 0 dersek 0 çarpı karekök 5 eşittir 0 bir rasyonel sayı oldu. Ancak A 0 yani bir rasyonel sayı. Demek ki bu her zaman sağlamıyor. Bunu da geçiyoruz.
A bir irrasyonel sayı ve B bir rasyonel sayı olmak üzere A artı B bir irrasyonel sayıdır demiş. Doğru. İrrasyonel sayıyla rasyonel sayıyı topladığımızda her zaman bir irrasyonel sayı buluyoruz. Yani yalnız 3 doğru arkadaşlar. Cevap nedir? C seçeneği. Geçiyoruz arkadaşlar bu bölümdeki son soruya. Sayı doğrusunda gösterilen eksi 3 karekök 7 ile 5 karekök 7 irrasyonel sayılar arasında kaç tane tam sayı vardır? Eksi 3 karekök 7'ye baktığımızda bunu 3 içeri alırsak 3'ün karesi de içeri girecek. Yani 9. 9 kere 7 63. Bunu yazdık. Geldik 5 kök 2'ye. 5'i içeri alırsak 5'in karesi yani 25 olarak içeriye girecek. 25 çarpı 2 ne yaptı? 50. Eksi karekök 63 arkadaşlar eksi 8 ile eksi 7 arasında bir sayı. Eksi 8 küçüktür eksi karekök 63. O da küçüktür eksi 7 dedik. Karekök 50'ye baktığımızda 7'den büyük 8'den küçük. 7 küçük karekök 50. O da küçüktür 8 dedik. Bu durumda arada kaç tane tam sayı değeri var bakalım. Bir defa en küçüğü eksi 7 oldu. En büyüğü de 7 oldu. Eksi 7'den 7'ye kaç tane tam sayı değeri var? Eksi 7, eksi 6 böyle devam ettik. En son 7'yi yazdık. Kaç tane tam sayı değeri vardır? Terim sayısından bulabiliriz. Son terim eksi, ilk terim bölü ortak fark 1 artı 1 dedik. 7 artı 7 ne yaptı? 14. 14 bir daha ne oldu? 15. Demek ki cevap B seçeneğiymiş. Böylece arkadaşlar bu bölümdeki soruların çözümlerini tamamlamış olduk. Umarım soruların çözümleri anlaşılmıştır. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.